Ezgi.
Soner, ne işin var burada?
Biraz konuşabilir miyiz?
Niye?
Ben seni görmek ve senden özür dilemek için geldim.
Neden Soner? Yani bunun için çok geç kalmadın mı?
Evet, kalmışım. Az önce içeride gördük zaten. Maşallah hiç boş durmamışsın.
Ne diyorsun sen ya? Seni ne ilgilendiriyor ayrıca?
Ne demek ya seni ne ilgilendiriyor?
Soner doğru düzgün konuş. Ya git buradan hadi.
Daha konuşmam bitmedi.
Ne diyorsun sen ya? Soner bırakır mısın kolumu?
Gel.
Soner bak saçmalıyorsun, bırakır mısın kolumu?
Ya lütfen gelir misin? Konuşacağız.
Soner diyorum bırak.
Böyle bitemez.
Soner bitti.
Ezgi gelir misin?
Soner istemiyorum konuşmak.
Gel şuraya. Gel lütfen gelir misin?
Ya Soner.
Ah. Ah.
İyi misin Ezgi?
İyiyim. Gidelim buradan.
Anahtarı verin benim arabanın.
Buyurun Özgür Bey.
İlgilenin arkadaşlar.
Tabii Özgür Bey.
Dokunma, iyiyim.
Gel sana bir su vereyim. Bir su bir şey içer misin kardeşim?
Yok sağ olasın, bırak tamam.
Tamam hadi kardeşim. Hadi kardeşim hadi. Buyurun hoş geldiniz.
Aa, Serdar'la eşim geldi.
Özgür'le Ezgi nerede?
Bilmiyorum nerede.
Ben bir bakayım. Hoş geldiniz Serdar.
Selam. Deniz, nasılsın?
Merhaba, hoş geldiniz. İyiyim, siz nasılsınız?
Hoş bulduk. Ya anca çıkabildim. İşlerim çok uzadı da.
Hı.
Ama Ezgi'yi göremedim ortalarda.
Ezgi, ee, Ezgi buralardaydı ya. Çıkar bir yerden, buradaydı yani. Bakalım.
Yani Gizem yaptın beğendin mi? Olaylara bak ya.
Benimle ne alakası var? Ben nereden bileyim böyle olacağını canım? Ben sadece Ezgi'nin biraz canı sıkılsın istedim, o kadar.
Ya canı sıkılmış zaten, canı sıkılmış. Yani ben haber vermesem Özgür Bey'e kim bilir daha neler olacaktı.
Ay tamam bıdış, gelme üstüme. Bak zaten sinirlerim bozuldu. Üzüldüm ben de canım, insanım yani. Nereden bileyim o şehir ayısının gelip böyle şeyler yapacağını ben?
İyi, tamam.
Emre, Ezgi ile Özgür'ü gördünüz mü?
Ya sizin olanlardan haberiniz yok tabii ki.
Ne oldu?
Ya Ezgi Hanım'ın eski erkek arkadaşı gelmiş.
Hadi ya.
Evet yani böyle bir hırpalamış, kolunu falan mı sıkmış, bir şey olmuş.
Ne?
Evet tabii bunu Özgür Bey duyunca da herife dalmış.
Ah be Özgür ya. E neredeler şimdi biliyor musunuz?
Şey Özgür Bey de götürmüş onu kötü olunca, güvenlik söyledi şimdi.
Eve gittiler herhalde. Ben bir arayayım.
Burada çalıyor telefon. Telefon burada.
Tamam ver abi sen. Ben ararım onu. Tekrar hoş geldiniz.
Ne haber?
İyiyim, sen nasılsın Serdar, iyi misin?
İyiyim ben de.
Özgür nerede?
Ee, evet ben Ezgi'yi de ortalarda göremedim ama.
Evet ya, sanırım Özgür'le Ezgi birlikte çıkmışlar.
Birlikte mi çıkmışlar? Nereye gitmişler ki?
Ee, bilmiyorum ama sanırım Özgür Ezgi'yi eve bırakmış olmalı.
Nasıl ya? Bir de Ezgi'nin çantası buradaydı. Nasıl? Niye ki?
Ee, ben de biraz önce öğrendim. Sanırım kapıda ufak bir tartışma çıkmış.
Tartışma mı? Ya ne olmuş şunu doğru düzgün anlatsana.
Acıyor mu?
Geçtim.
İyi misin peki?
Değilim. Ya hani sorarlar ya insana yıllarca tanıyamadım mı diye. Bak tanıyamıyorsun işte. Yoksa böyle birini sever misin? Yani böyle biriyle yıllarını geçirebilir misin? Kendinde hak gördüğü şeye bak. İstediği zaman bana gelip hesap sorabileceğini, benimle konuşmak istediğinde onunla konuşmak zorunda olduğumu zannediyor. Düşünüyor insan. Hep mi bu kadar zavallıydı diye.
İyi ki kurtulmuşsun böyle birinden. Hatta iyi ki aldatmış seni.
Evet. Yoksa seni de tanıyamayacaktım. Birlikte yaşadığımız onca şeyi yaşayamayacaktık. Yoksa çok şey kaçırırdım. Yani nasıl adaya düşüp kaçakçılar tarafından esir alınacaktım. Böyle bir oyuna girecektim. Keçilerle konuşacaktım.
İyi bir şey mi söylüyorsun, kötü bir şey mi?
<laughs> Çok iyi bir şey diyorum. İyi ki tanıdım seni. İyi ki hayatımdasın.
Sen de.
Sen Serdar'la yemeğe gitmedin değil mi? Niye yalan söylüyorsun ki bana?
Yalan söyledim.
Evet.
Çünkü... Çünkü...
Haydi kim şimdi bu ya?
Denizler gelmiştir belki.
Ay. Yeşim.
Selam.
Selam.
Ezgi de burada mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.